Şimdi bunun birinci yarıdaki en önemli tanığı Ulaş. Dedim ki maçın favorisi yok Cüneyt'e. Galatasaray favori değil. Çünkü Trabzonspor bir kadro yakaladı. Hoca takımı oldu, teknik direktör takımı. İyi oynuyorlar, birbirlerini tamamlar, iyi mücadele ediyorlar dedim rakibe. Şimdi Galatasaray'a geniş alan vermediler. Hep duran toplara, yan toplara mahkum ettiler. İşin gerçeği bu. İyi kapandılar. Hatta kontrataklara hızlı çıkamadılar. Zubkov'la da tehdit ettiler. İki tane pozisyonu var. Biri direkten dönen. Ona Galatasaray'ın da Osimhen'le var. İşte ben altını bir daha çiziyorum sevgili Ender. Bak Galatasaray'ın kadrosu genişti. Bugün Okan Hoca'nın kadro zafiyeti yaşadığın örneğidir bu. Eksiklerden dolayı. Oyuncu atamıyorsun içeri. Yunus yok. Sane yok. Geliyor mücadele ediyor. Bal yapmıyor. Yok. Şimdi soruyorum ben sana, Osimhen'i kim besleyecek ya? Bir kenardan Şalla ile Barış giriyor. Bir orta nedir onun adı? Standartları yok. Adam bir çalışır ya, gider bir kenardan 30 orta yapar, bir kenardan 30 orta yapar, çalışır. Bütün topları rakibe attılar. Pine'yi geçme yarışına girdi Barış Alper. Bütün topları kaybetti. Nereye gidiyorsun abi? Deniz bitti ya. Sahanın öbür tarafında top oynanmıyor yani avutta. İşin gerçeği bu. Şallay sağ bek oynuyor. Neler yaptı bugün ya? Neler geldi? Oyunun bitimine son dakikada ortadan kopmuş gidiyor. Etrafında bir sürü arkadaşım var, kaleye vuruyor. Sanki gol atmışsın böyle. Bunu deniyorsun. Yani söylüyorum, Galatasaray'ın bazı oyuncuları ikinci sınıf oyuncu. Kulübe söyle, bir daha söylüyorum ya. Bu Ahmet Kutucularla, bu Şallaylarla falan yokluktan oynuyor bunlar. Bunlar oyuncu değil. Ahmet Kutucu kimi ayağındaki topu tutamıyor. Allah aşkına Galatasaray'a atılmış bir kazık ya. 5 milyon dolar mı ne verdiler? Euro mu verdiler, aldılar Eyüp'ten. Yani bunlar Galatasaray oyuncusu değil. Trabzonspor çok akıllı oynadı. Defansını çıkartmadı. Genelde kanatlardan çok fazla pozisyon vermemeye özen gösterdi. Olay diye bir oyuncu inanılmaz top sakladı, çalım attı, rakibi bozdu. 3 kişiyi peşinden sürükledi. Bugün Galatasaray takımı top Trabzon'a geçtiği zaman topun peşinden koşmaya çalıştılar. Yani rakibe bir üstünlük kuramadılar. Ne orta sahada ne ön alan baskısını zaten yapamadılar. Ama tam tersine bugün Trabzonspor o kontrataklara çabuk bir oyuncuyla gidebilseydi belki de Galatasaray'ı yenecekti. İşin gerçeği bu. Bir top direkten Ha, yetseydi.
Kalitesi yetseydi.
Bravo, sen daha güzel üstü. Kalitesi yetmedi hücum hattını. Yani dedi ya Ulaş'la program yapıyor. Hızlı adamları var. Hızlı adamları yok abi. Ne Muçi'si hızlı ne Zubkov hızlı. Hızlı değil. Hızlı o bir oyuncu var. Kulübede oturuyor.
Olay be.
Tabii o tür bir oyuncu ya. Çabuk alıp gidecek oyuncu. Ancak onun gibi eski Visca mesela.
Zaten Muçi tercihi biraz şaşırtıcıydı hocam yani.
Eski Visca aldı mı kopar gider. Galatasaray'da iki tane kanat oyuncusu var. Barış'la 1.45 dakika yok Galatasaray'a. Hele bir pozisyon var ilk yarıda. Lütfen izlesinler Galatasaraylılar. Ya Sane aldın topu, senin özelliğini at git. Gitmiyorsun abi, topu yapıyorsun, yana veriyorsun. Onu ben de halıda oynuyorum öyle.
Ama Barış'la Sané'nin önünü Çok iyi kapattılar. Alan bırakmadılar.
Pina.
Ama öyle de yardım falan da gelmiyor ya buna rağmen.
Yok. Barış'la Sané'nin önünü
Yani Zubkov falan
Pina
Trabzon
ne
çok iyiydi.
defansı iyi kapattı.
zaman yardım etti? Hiç yardım etmedi bir de.
Pina
Hocam kapattı
Önden de
gerçekten
ama araya atılan toplar var hocam. Sallayın ortaları var.
bugün Trabzonspor'un sağ
önden de Falconelli ile Olay gelip yardım etti kanat beklerine.
Onu zaten
beki Pina prime maçını oynadı.
ama sen onunla iddia giremezsin abi.
Belli bölümlerde. Belli bölüm.
Sen Liverpool maçında çalım attın şeye, Szoboszlai'ye, penaltıyı aldın. Sıfır iniyorsun. Nereye geçeceksin? Orta kaliten yok Barış. Zorlamanın anlamı yok. İlla kafanın önüne gidiyorsun. İşte teknik direktör var burada.
Çıkarken de yuhalandı zaten Levent.
Ya ne yapsın kenarda, ne yapacak şimdi? Hoca yapma diyeceksin, bağıracaksın değil mi? Bir şey yapamazsın ya. Çaresiz kalıyorsun. <clears throat> Şallaye mesela. Sıfır şeye ara toplarda hocam ilk yarıda, ikinci yarıda o pozisyonları buldu. Ortayı rakibe yapıyorsun ya. Ezber orta olmaz hocam ya.
Kaliteli orta yok doğru.
Kalite ortası olmayınca bu işler kaçıyor. Ama Trabzon çok iyi dersine çalışmış. Oyun yayının başında da söyledim. Ben Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Hak etti zaten bir puanı. İşin gerçeği bu. Galatasaray'ın iki tane pozisyonu var. Zamanlama hatası var. İkisinde de Icardi vursa, biri Kaan Ayhan vurdu, bozdu Icardi. Birinde de Lemina bıraksa belki Icardi kafa golü yapar. Galatasaray'ın kanatları Yunus diye bir oyuncu yok ortada.
Bugün en kötülerden biriydi.
Bundan 10 numara yaratamazsın hocam. 10 numara Ender'cim yaratamazsın. Kusura bakma.
Yayından önce de Yunus'u çok övmüştüm. Nazar ettim onu herhalde.
Evet. Ama İlkay gibi bir bağlantı oyuncusu.
Tabii.
Hocam bunun analizini yapar.
Ne kadar değerli olduğu Fener Galatasaray 11'inde çıktı
Ne kadar değil mi? Oyunu yumuşatan, yönlendiren, araya atan.
Devre arası konuştuk kesin.
ortaya.
Alanya tabii
İlkay hocam varsa burada bu bağlantı oyuncun yoksa onun yerine adam koyamıyorsun işte.
Evet.
Ne sakatlıkmış
Tabii.
Bodo maçında da İlkay'ın yoktu, hep arandı.
bu ya. Hocam onu o topu top oynadı ki herkes top oynadı.
Keza Ajax maçında da aranacak.
O oyuncu
Orada da arayacak, evet.
Orada da aranacak.
çok önemli ya.
Çok önemli o çünkü.
Daha detaylandıracağız. Ulaş'a döneyim. Kısa kısa girizgahlarla gidelim. Trabzonspor açısından şimdi zirvenin ilk iki sırasındaki takımlar karşılaşıyor. Fatih Hoca'nın maç önü açıklamalarını, yani biz gelişmekte olan genç bir takımız. Evet, yani tutkumuz var. Biz de kazanmak istiyoruz ama yine de gerçekçi bakıyoruz dedi. Bölüm bölüm Trabzonspor ilk 20-25 dakika çok dengeli bir oyun ortaya kondu. İkinci yarıda belli bölümlerde yine fırsatlar yakaladı. Biraz önce Levent abinin dediği gibi bazı yerlerde bitiricilik, bazı yerlerde kalite eksikliği, belki bazı yerlerde biraz daha tecrübe eksikliği, gençlik sıkıntılara yol açtı ama Trabzonspor açısından Ulaş bir puanı kazanç olarak görüyor musun?
Yani galip de gelebilirdi ki Zubkov'un bir şutu direkten döndü. Uğurcan'ın çıkardığı çok inanılmaz bir pozisyon var. Şöyle ben tam senin dediğinden başlayayım abi. Fatih Tekke'nin açıklaması. Zaten yarınki yazımın sonunu da onunla bitirdim. Yani sonuçtan bağımsız olarak Trabzonspor'un bu genç ve dinamik kadrosu sahadaki duruşuyla, mücadelesiyle ve özgüveniyle geleceğe umut verdi. Bunun altını özellikle yarınki yazımda çizdim.
Bu takımın temelinde hala inanç var. Bu çok bariz belli ve o inanç Fatih Tekke'nin gerçek hedef vurgusunu da aslında temellendiriyor. Trabzonspor gerçeğini yaşıyor ve o gerçek yarının inşa edildiği yer. Fatih Hoca'nın orta sahayı nasıl dizayn edeceği aslında en önemli soruydu. Çünkü Galatasaray'ın orta sahasına karşı bir cevap vermek aslında bu ligde çok kolay olmuyor. Lemina'nın stopere alınmasıyla birlikte Fatih Hoca'nın, çünkü bu denemeleri çok yaptı. İkili bir orta sahayla çıktı, üçlü bir orta sahayla çıktı ama merkezde Folcarelli ve Olay ile beraber kurduğu o düzen Trabzonspor'un Lemina'nın da stopere çekilmesiyle beraber çok çok işine yaradı. Bunu özellikle söyleyelim. İkinci olarak da şu, yani Trabzonspor pozisyonlar buldu ama şu, yani bu tür maçlarda sen ön alanda işte Onuachu'yla, Augusto'yla, Muçi'yle, Zubkov'la bunları yakaladığın zaman bir farklılık yaratman lazım. Şimdi o farklılığı ortaya koymadığın anda maçı kazanamıyorsun.
Geçişler yakaladı ama işte.
Yakaladı ama mesela Muçi alıp gidemiyor artık. Zaten bu Muçi tercihi ve yani
Ya da bu kadar uzun süre oyunda kalması.
belki tecrübesinden kaynaklı böyle bir şey yaptı. Ama yani mesela Olay Bey'i daha erken oyuna alabilirdi. Çünkü Galatasaray çift forvete döndü ve dolayısıyla sana daha fazla geride o alanları bırakacaktı ki bıraktı da bunları Olay Bey'le beraber daha rahat Trabzonspor belki pozisyonlar bularak golü de yakalayabilirdi. Ama şu var, yani dediğim gibi sonuçtan bağımsız. İlk yarıda zaten iki takım da birbirini tartarak oynadı. Bir dengeli de oyun vardı. Özellikle Trabzonspor 30. dakikaya kadar maçın bir anlamda hakimiydi. 30'dan sonra Galatasaray biraz oyunu dengeledi. İkinci yarı Trabzonspor yine kendi oyununu oynamaya devam etti. Ama dediğim gibi yani Rams Park'ta özellikle burada Liverpool maçı, işte ne bileyim Bodo maçı, Beşiktaş'la karşı o baskıyı Galatasaray Trabzonspor'a kuramadı. Kuramamasının bence en önemli sebeplerinden bir tanesi de Galatasaray önde karşılamasıydı.
Peki Rea Hocam, şimdi devre arasında da beraberdik. Orada biraz girizgah yaptık bu programa ilişkinde ipuçları verebilir ama tabii devre arasını izleyemeyen takipçilerimiz de izleyicilerimiz de var. Şimdi bu girişler Levent Tüzemen'in, sevgili Ulaş'ın açıklamalarından sonra bir ara ikinci yarıda orta sahalar yani gelen geçmeye başladı. Özellikle 65'ten sonra herkes geçmeye başladı.
Çok çabuk pas edildi. Orta saha tabii.
Belli bölümlerde uçtan öndeki oyunculardan yardım gelmemeye başladı. Şimdi Galatasaray'dan böyle şimdi düzen dışı bir durum varken daha fazlasını bekliyorsunuz aslında.